Efendim son zamanlarda bazı işletmeler banka ya da kredi kartıyla yapılan alışverişte fark alımına başladı. Şikayetler peş peşe gelince Hazine ve Maliye Bakanlığı harekete geçti. Bakan Şimşek, kartla ödeme kabul etmeyen ya da fark isteyen işletmelere özel usulsüzlük cezası kesileceğini duyurdu. Mağdur müşterilere de ihbar edin mesajı gönderdi.
Nakit taşıma oranının gitgide azalması fırsatçıların işine geldi. Market, kasap, kuaför, hatta sanayi. Nakit işlemde farklı, kartlı işlemde farklı ödeme çıkıyor. Kendilerinin belirledikleri orana da komisyon farkı diyorlar.
Son dönemde bazı işletmeler banka veya kredi kartıyla yapılan alışverişlerden fark talep etmeye başladı. Buna gerekçe olaraksa bankaların komisyon oranının yüksek olması gösterildi.
Adam gidiyor iki lira fazla para kesiyor. Bir de ekstradan fazla para ödüyoruz nakit yok diye. Harbisem aynı para.
Dün başıma geldi, kuaförde yüzde yirmi beş komisyon alırım dedi. Hani kartla öderseniz ben de gidip nakit çektim.
Fırsatçıların öne sürdüğü sözde fark tutarı için Hazine ve Maliye Bakanlığı harekete geçti. Bakan Mehmet Şimşek kartlı ödeme kabul etmeyen ya da fark isteyen işletmeleri uyardı. Özel usulsüzlük cezası kesileceğini hatırlattı.
Bazı işletmelerin bankaların komisyon oranlarının yüksekliğini gerekçe göstererek nakit ödemeye göre daha yüksek tutar talep ettiğini görüyoruz. Kendisine banka kartı ya da kredi kartı ile ödeme imkanı sunulmayan ya da yüksek tutarlı fark istenen vatandaşların bunu gelir idaremize ihbar etmesi durumunda denetim yapılarak gerekli cezai işlemler uygulanıyor.
beş yüz liraysa karttan çekiyorsun, altı yüz lira alıyor mesela. Yaptırım uygulanacaksa başarılı olursa çok güzel şeyler olabilir yani.
Küçük bir şey alıp çıkmak istiyorum. Bir yerde sekiz lira komisyon kesti. Bu kadar kesip kesmediğini bilmiyorum ama sekiz lira çok bence.
İşletme banka komisyonunu bahane etse de o fark vatandaşın cebinden çıkıyor. Kimi esnaf az çok demeden alabildikleri komisyonu alıyor. Kimisi de nakit yoksa satış dahi yapmıyor.
Ufak görünüyor belki üç lira, beş lira, on lira ama uzun vadede düşündüğünde çok yüksek paralara çıkıyor. Nakit artık kullanılmıyor. Her yerde post cihazı.
Banka ne kadar keserse kessin, beş lira ne olursa olsun beş liradır yine de yani. Zararı direkt bizden çıkarmış oluyor.